Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Uzun zamandır, sadece bugüne mahsus bir olay değil belki. Belki 100 yıldır, 150 yıldır, 200 yıldır Müslümanlar üzerinde acayip bir baskı var. Acayip bir tezvirat üzerine bir sürü işler, hareketler var. İnsanlar meseleleri şahıslarla ilgili değil de söz konusu Müslüman biri olduğu zaman şahıstan daha çok şahsiyet üzere yorumlamaya, onunla ilgili fırtınalar koparmaya çalışıyorlar. Geçtiğimiz günlerde yine buna benzer bir hadise oldu. Daha bunun devamı da gelir. Şöyle söyleyelim, herhangi bir faraza doktor herhangi bir hata yapsa o doktorun şahsiliğini, o adamın şahsını ilgilendiriyor diye ne Tabipler Odası, ne Sağlık Bakanlığı, ne bir başkası o adamın suçuyla ilgili kurumları suçlamazlar. Herhangi bir öğretmen, herhangi bir vatandaş, esnaf böyle bir şey yapsa bütün esnaflar budur denilemediği halde İslam kisvesine bürünmüş, belki hakikatte sahtekar olduğu halde insanlar tarafından sahtekarlığı bilinmemiş yahut da hakikaten Allah Teala'nın rızasını talep etmek için ortaya çıkmış ancak nefsine uymuş, hata yapmış. Böyle bir adamı ifşa ederken de onun şahsında İslam'ın şahsiyetine, tarikatlerin şahsiyetine yahut da Müslümanların bütün izzet ve şerefine hücum edecek şekilde davranışlarda bulunuyor insanlar. Allah Teala o tür zalimlerin şerrinden bütün ümmeti muhafaza etsin. Aklımda şöyle bir hikaye var. Çok yıllar önce bizim arkadaşlardan, yaşça benden büyük abilerden bir tanesi ki o dönemde de vefat etti.
Valilerle, siyasetçilerle, ondan sonra işte böyle o zamanki yönetime yakın derneklerle kalkıp da ilişkiye girdi. Bizimle mesafesini biraz açtı derken işte vefatından bir hafta 10 gün evvel onunla beraber Üstad Rahmetullahi Aleyh'in yanına gittik. Bizim arkadaş grubu olarak, cemaat olarak sevdiğimiz, saydığımız bir insandı. Birçok insanda da onun emeği vesairesi de vardı. Dediğim gibi son zamanlarında, özellikle son 3-5 senesinde bazı kötü huylar edinmişti diyelim. Ya bunu neden yapıyorsun dediğinde de işte bir Müslümanın işte zengin olmasını siz kaldıramıyor musunuz? Veyahut da bir Müslümanın kalkıp da işte filanca falanca derneklere veya vakıflara üye olmasını niye hazmedemiyorsunuz gibi sözler söylüyordu. Hepsini kendi kafasına göre İslam'ı daha iyi yaşamak, yaşatmak için yaptığını iddia etmeye çalışıyordu. Dediğim gibi siyasetçilerle olsun, valilerle olsun, işte belediye başkanlarıyla, şunlarla bunlarla boy gösteriyor. İşte belli bir şöhreti yakalamış. İki güruhtan da, yani bizim gibi insanlardan da, öbür taraftaki insanlardan da dostları, ahbapları var ama onları daha fazla teşriki mesai açısından tercih eden bir hale bürünmüştü. Beraber Üstaz'ın yanına gittiğimizde Üstaz rahmetullahi aleyh onun direkt şahsına yahut da şahsiyetine doğru değil de ortaya bir hikaye anlattı. Ben aklımda kaldığı kadarıyla hikayeyi anlatmaya gayret edeceğim. Her şeyden önce, o hikayeyi dinlemeden önce de şöyle düşünelim. Her şeyden önce insanın yaptığı fiillerle alakalı amacına bakılır. Gayesine bakılır. Yani bu işlerle ilgili amacı ne? Amacı şöhret mi? Şehvet mi? Gazap mı? Yahut da riyaset mi? Siyaset mi? Amacı ne? Amacı İslam'ı yaşamak mı? Öncelikle amacına bakılır ki o amaç da, o niyet de insanın kalbinde gizlidir. Yani insanlara sempatik davranır, hoşgörüde bulunur, belki cömertlik yapar, belki işte kendini olduğundan daha farklı gösterebilir, insanları kandırabilir. Ancak amacı neyse son son Allah Teala onun kalbinden geçen amacı veya yöneliş gayesini en güzel bilen Allah Teala'dır. Eğer Allah Teala ona bir mühlet vesaire verdiyse bir takım hadiselerle onu kendine döndürür, tövbe kapısı açar. Vicdanıyla baş başa kaldığı için kendisini ayıplar, nefsini ayıplar derken bir müddet sonra tövbesiyle Allah Teala'nın huzuruna kavuşur.
Ya da o azgınlıkta, o şaşkınlıkta daha beter suçlara, daha beter kötülüklere bulaşır, yuvarlanır gider. O Allah Teala'nın bileceği iş. Ancak her hal ve kârda amacımızı sağlam tutmamız lazım. Vaktiyle